Birinci sorumuzda hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda h yüksekliğinden 15 metre bölü saniye hızla aşağı yönde atılan bir cisim 3 saniyede yere çarpıyor. Buna göre ifade hangileri doğrudur? Şimdi burada şöyle bir yerimiz olsun. Havadan 15 metre bölü saniye hızla atalım. Yere de V son hızıyla çarpalım h yüksekliğine. H'ı veren ifade V0 çarpı t artı 1 bölü 2 gt kare. İlk hızımız 15. Geçen süre 3. 1 bölü 2 G'miz 10. 3'ün karesi 45 artı 45'ten buradan 90 metre. Birinci ifademiz doğrudur. Yere çarpma hızımız da V son. İlk hızımız artı G çarpı T'den. Şöyle bir artı G çarpı T diyelim. 15 artı 10 çarpı 3'ten 45 metre bölü saniye. Yere çarpma hızımız ikinci ifademiz de doğrudur. İkinci saniyede 30 metre yol almıştır. Şimdi burada bir hız zaman grafiği çizdiğimizi düşünürsek. VT grafiğimiz, hızımız 15. Şöyle hızımız arttı. Bir saniyede hızımız, ivmemiz 10 olduğu için 10 artacak. 25. Yine bir saniye sonra hızımız 10 da artacak. 35. İkinci saniye içinde aldığımız yol dediğine göre o zaman 1 ile 2 arasındaki zaman diliminde 0 ile 1, 1, 1 ile 2 ikinci saniye. Bu yamuğun alanı olacak. 25 artı 35 bölü 2 çarpı yükseklik 1. 60 bölü 2'den de 30 metre olacak. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Cevabımız buradan Edirne 1, 2, 3 olacaktır. İkinci sorumuzda 125 metre yükseklikten X cismi serbest bırakıldığı anda Y cismi 20 metre bölü saniye hızla H yüksekliğinden atılıyor. Cisimler yere aynı anda çarptığına göre H yüksekliği kaç metredir? Burada yere aynı anda çarptıklarına göre havada kalma süreleri eşittir. X cismi serbest sürmeye bırakıldığı için H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden 125 1 bölü 2 G 10 T kare 25 buradan T kare T'mizi 5 saniye buluruz. Buradan Y cismi de 5 saniye yere çarpmıştır. O zaman onun H'ı da V0 çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare formülü. 20 çarpı geçen süre 5. 1 bölü 2 G 5'in karesi 100 artı 250 125'te buradan cevabımız 225 metre bulunur. Bu doğru cevaptır. Üçüncü sorumuzda şekildeki K noktasından V hızıyla atılan cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi burada cismimiz V hızıyla atılmış. Yere de grafikten 50 metre bölü saniye hızla çarpmış. Geçen sürede burada 3 saniye. O zaman V son eşittir V0 artı G çarpı T formülünden son hızımız 50. İlk hızımız V. 10 çarpı 3'ten 50 eksi 30 eşittir V'den. İlk hızımız buradan 20 metre bölü saniye olacaktır. Birinci ifademiz doğru. Yere çarpmadan son saniye 45 metre yol almıştır. Şimdi yere 50 ile çarptığına göre son saniyesinde hızımız bizim 10 düştüğümüz zaman 40 metre bölü saniye olacaktır. Yani 40 ile 50 arasında şurası 40, şurası 50, şurada 1 saniye geçmiştir. Buradaki aldığı yol yamuğun alanı 40 artı 50 bölü 2 çarpı yükseklik 90 bölü 2'den de 45 metre olacaktır. Burada hız zaman grafiğini çizerek bulduk. İkinci ifademiz doğrudur. Cisim 105 metre yüksekten atılmıştır. H eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare formülünden ilk hızımız V, yani bulduğumuz 20. Geçen süre 3. 1 bölü 2 G. 3'ün karesinden 60 artı 45'ten 105 metre olarak bulunur. Doğru cevabımız Edirne 1, 2, 3 olacaktır. Dördüncü sorumuzda hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda düşey yukarı yönde sabit hızla hareket eden balondan balona göre 40 metre bölü saniye hızla aşağı yönde atılan cisim 3 saniyede yere çarpıyor. Balonun hızı 10 metre bölü saniye olduğuna göre cisim yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi bu tür sorularda balona göre dediği için balona göre 40 metre bölü saniye hızla atıyorsam yere göre hızım benim balonla vektör olarak toplam. Burada 10 metre bölü saniye balonun, 40 metre bölü saniye balona göre ikisini topladığım zaman benim hareketim aşağıya doğru 30 metre bölü saniye olacaktır. O zaman yere de 3 saniyede çarptığıma göre 3 saniye. O zaman atıldığı andaki yerden yüksekliğimi h eşittir V0 çarpı t artı 1 bölü 2 gt kare formülünden 30 çarpı 3 artı 1 bölü 2 10, 3'ün karesi 90 artı 45'ten 135 metredir. Şimdi atıldığı andaki yerden yüksekliğimiz 135. Ama bize balonun yerden yüksekliğini soruyor yere çarptığında. 3 saniyede de balon 3 metre 10 metre bölü saniye hızla 3 saniye gidecektir. 10 çarpı 3'ten 30 metrede oradan, o zaman 135 artı 30'dan 165 metre cevabımız olacaktır. Doğru cevap Denizli 165'tir.
Beşinci sorumuzda hava direncinin ihmal edildiği ortamda X, Y cisimleri şekildeki gibi düşey atılıyor. Buna göre X, Y cisimleri kaç saniye sonra karşılaşır? Öncelikle X cismi yukarıdan aşağıya düşey atışı yaptığı için aldığı yola Hx dersem Hx V0 çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare. Y cismi de aşağıdan yukarıya düşey atış yapıyor. Aldığı yola Hy dersem Hy eşittir V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kare. Yerlerine yazarsak V0 x'in 13 çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kare. Hy ilk hızımız 27 çarpı T artı eksi 1 bölü 2 GT kare. Taraf tarafa topladığımız zaman 1 bölü 2 GT kareler gider. X ile Y'nin toplamı Hx artı Hy 60'ı verir. 13 ile 27'nin toplamı 40 çarpı T. Her iki tarafı 40'a böldüğümüz zaman 40'lar gitti. Cevabımız 3 bölü 2 bulunur. C doğru cevaptır.
Altıncı sorumuzda hava direncini ihmal edildiği ortamda H yüksekliğinde serbest bırakılan K cismi ile yerden 35 metre bölü saniye hızla atılan L cismi şekildeki gibi verilmiştir. K, L cisimleri 2.2 saniye sonra karşılaştıklarına göre H yüksekliği kaç metredir? K cismi burada serbest uçum yaptığı için aldığı yola H1 dersem 1 bölü 2 GT kare. L cismi aşağıdan yukarıya düşey atışı yaptığı için H2 yolunu alsın. İlk hızı olan yavaşlayan hareket yapacak. O da V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 GT karedir. Taraf tarafı oranladığım, taraf tarafı topladığımız zaman 1 bölü 2 GT kareler gidecek. H1 artı H2 buradan V0 çarpı T olacak. H1 artı H2 H veriyor. V0'ımız 35. Süremiz de 2.2 22 bölü 10 yazarsak 5'e böl 2, 5'e böl 7, 2'ye böl 1, 2'ye böl 11. Buradan doğru cevabımız 77 Denizli olacaktır. 7. sorumuzda hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yerden V0 hızıyla atılan cisim şekildeki gibidir. Buna göre ifade hangileri yanlıştır?
Birinci ifademiz L noktasındaki ivmesi sıfırdır. L noktası tepe noktasıdır. L noktasında cisme etki eden kuvvet mg'dir. O zaman F net eşittir M çarpı A yazarsak net kuvvetimiz mg, M çarpı A'dan o zaman ivmemiz bizim L noktasında G kadardır. 0 diyor, yanlış. K ve M noktalarındaki hızları eşittir. Diyelim K noktasından bu yönde V hızıyla geçiyorsa hava sürtünmesi önemsenmediğine göre hava sürtünmesi yok. O yüzden de aynı yükseklikten aşağıya doğru V hızıyla hareket eder. Hızları eşittir derken yön de aynı olması gerekir. Büyüklükleri eşit ama hızları eşit değildir. Bu ifademiz de yanlıştır. M'deki ivmesi K'dakinden büyüktür diyor. K'da ve M'de bu cismi etki eden kuvvetler aşağıya doğru mg'dir. O zaman hem K'daki hem M'deki ivmeleri eşit ve G kadardır. Büyüktür ifadesi de yanlıştır. Doğru cevabımız buradan Edirne 1, 2, 3 olacaktır. 8. soruda aynı yüksekten K ve L cisimleri V hızıyla düşey yukarı ve düşey aşağı yönde şekildeki gibi atılıyor. K cismi yere 5V hızıyla çarptığına göre K ve L cisimleri uçuş sürelerinin oranı kaçtır? Öncelikle yere çarpma hızları yüksekliğe ve ilk hızlarına bağlı. K cismi V hızıyla atılıp 5V ile çarpıyorsa L cismi de aynı hızla atıldığı için yukarıya doğru çıkacak. Aşağıya indiğinde onun da yere çarpma hızı 5V olacaktır. Şimdi burada hareket konusundan ivme hız değişimi bölü zamandır. İkisinin de ivmesi K cisminin ve L cisminin ivmeleri G'dir. O zaman burada G eşittir K'nın hız değişimine delta VK, havada kalma süresine TK dersem, yine aynı şekilde L'nin ivmesine G, hız değişimine delta VL bölü TL dediğim zaman burada K'nın hız değişimini nedir? V'den 5V'ye çıktığı için 4V olacaktır bölü TK. L'nin hız değişimi V'den 5V'ye, burada da 5V eksi eksi V'den 6V olarak L'nin hız değişimini yazabiliriz. O zaman burası da 6V bölü TL. O zaman 4V bölü TK eşittir 6V bölü TL. Uçuş süreleri oranı TK bölü TL 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 adını buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır.